В лес приходит сказка, снег как чистый лист. Разноцветный краска.
Evet, bugün abi Yes Michael Jordan'ı ikinci versiyonunu çıkaracağız ve en kısa sürede çıkarmaya çalışacağız. İlk başta videolarını izleyeceğiz biraz da. Daha sonrasında şarkının ikinci versiyonunu çıkaracağım. Sadece size özel yani, bunun ayrı bir şeyine belki shorts yaparım. Beğenirseniz o da. Evet, bir önceki videoya ilk yorum atanlara Rise Up Brawl Stars kardeşimiz koyalım. Abi şu like'a bas ya, Allah aşkına şu like'a basıp bildirim aç ve tümünü işaretle, sen de çıkarsın.
Aşkını ver bana, aşkını ver, aşkını ver.
Evet, gördüğünüz gibi Yes Michael Jordan'ı bu hafta baya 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 ba, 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 e, evet baya yapmışlar. Şöyle bir videoyu gördüm abi.
Yes Michael Jordan.
Oy ey George.
Versene borç.
<laughs> Oy.
Olmaz Michael, bende de yok.
Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Abi adamın kombini efsane ya.
Domates,
biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana.
Damı üstünde saksan.
Bu ne biçim? Lacivert. Oy, Trabzon'da bir tane kardeşimiz ne yapmış abi?
Yes Michael Jordan.
Oy.
Hey George, versene borç. Olmaz
Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Bunu gösteriyor. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana.
Damı üstünde
Kral saldırma. Saldırma, sakin ol.
Yes Michael Jordan.
Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Abi bu ezbere biliyorlar ya. Helal olsun lan size.
Şimşek.
Arabanın lastiği çok gevşek. Domates. Oha, bir tane şarkı var lan burada. Hey George versene borç. Oha, Hey George versene borç. yirmi dört bin tane kısa video. What the fuck? Şaka mı oğlum bu? yirmi dört bin tane video yapmışlar. Bak her şeyi bu kanal başlatmış. Bak bu kanala iki milyon aboneyle. Hey George versene borç. Her şeyi bu adam başlatmış.
Bende de yok. Yes Michael Jordan.
Muzlu oraletle elim yandı. Adam bu şarkı koymuş. Oğlum oha lan. Vallahi bir şey oluyorum yani bu şarkıyı koyunca. Ve bu şarkı Samet Karataş'a da gelmiş.
Bakalım neymiş.
Yes Michael Jordan.
Lan.
Hey
Abi adamla bir de yapay zeka yapmışlar.
Michael, bende de yok. Ağır değişecek.
Nasıl yapmışlar lan bunu? Bence sevdi. Bu adam da sevdi. Bu adam da sevdi.
Yes Michael Jordan.
Oy. Hey George versene borç. Kral sakin ol bir dakika. Adam içimizden geçebilecek bir kapasiteye sahip.
Bende de yok.
Ağır eşek. Fenerbahçe kolyesini gördünüz mü? Abi nasıl bir dans şeklini anlamadım ama.
Çok gevşek. Domates, biber.
Kardeşim iyi yere sansür atmışsın. Allah'tan o gülücük işaretini koyduğun için sana teşekkür ederim.
Patlıcan.
Bu ne biçim? Lahana. Damı üstünde saksan.
Bu ne biçim?
Oğlum ne yapıyorsun lan, sosisli yiyor oğlum, ne yaptın?
Lacivert. Yes Michael.
Abi çocuk ne yapıyor?
Lastiği çok gevşek.
Bu da ayrı bir dans şekli herhalde.
Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim?
O ne lan, ne yapıyorsun oğlum, namaz mı kılıyorsun?
Arkadaşlar şimdi çok komik bir şarkı öğrendim YouTube'da.
Evet.
Ee, size
Ee, şey yapacağım şimdi söyleyeceğim.
Söyleyeceğim. Ben sana arkadan veriyorum abi.
Yes Michael Jordan.
Sen
Hey George, versene borç, olmaz Michael bende de yok. Ahırda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates biber patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damı üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert.
helal olsun be. Aralarında en iyi söyleyen çocuk bu abi. Bak bu. Bu gerçekten güzel söylüyor bak.
Yes Michael Jordan. Hey borç versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damı üstüne saksam. Bu ne biçim? Vercivert.
Bunu anneme bile dinlettim. Baya bayağı iyi yapmış yani. Bu çocuk bu çocuk bu işin bence bir numaraları böyle bir şey yani bu çocuk. Benden daha iyi söylemiş bence.
Yes Michael Jordan.
<laughs>
Hey George, versene borç. Olmaz Michael bende
Abi bu da ayrı bir stil. İlk başta herhalde kendisi söylemiş, daha sonrasında arkaya eklemiş.
de yok. Ağırda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek.
Oh.
Domates, biber, patlıcan.
Vallahi boynumu kırptım, sağ olasın.
Eşek kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek.
Lastiği çok gevşek.
Domates, biber, patlıcan.
Evet, patlıcan. Şimdi geldik abi, bu şarkıyı nasıl yapacağız? Şimdi en başa aldım bak. Bu şarkının ismini soranlar oluyor. Free Beatbox abi bak. Free Beatbox'tan öğrenebilirsiniz. Bunun çalma hızı normalde de. Böyle denediğin zaman olmaz. Bak mesela normal haliyle dinlediğin zaman olmayacak. İyi izleyin. Yes Michael Jordan. Yavaş söylemen lazım. O yüzden bunu bir yerine beşe alıyorsunuz abi. Bak size öğretiyorum. Bunu sonra alıp shorts beni etiketlersiniz yani. Can Demir Y T diye. Yani bak böyle. Yes Michael Jordan. Ey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates gibi böyle, anladın mı? Sıfır haliyle, yani sıfır değil de Yes Michael Jordan'da olacak ama sözleri biraz değiştireceğim ya. Her gün girdim YouTube Shorts'a, geçemedim videolarını beş dakikada, geldi yine Meteka'ya gel. İzlemeden geçtim onu ittim gel. Ey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Burada bekle. Yes, her gün girdim YouTube Short olmadı. Her gün girdim YouTube Shorts'a, geçemedim videolarını beş dakikada, geldi yine Meteka'ya gel. İzlemeden geçtim onu ittim gel. Ey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Burada bekle. Kafamda Jordan, beynimde Michael, gece yarısı eşek, sessizce izler, kalbimde atar, adımların ritmi, bu bitle yüksel. Gözlerim kapanır, müzik başlar, sokaklarda dans eder, söyleyen bu sözler. Ey George versene borç, olmaz Michael bende de yok. Ağır eşek kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek.
Bence bu kadar. Bence bu kadar. Bak bu hali, bu halini sevdiniz mi abi? Ben sadece bunu söylüyorum. Şu kısım gözünüze girme bak. elli saniye falan. Her gün girdim YouTube Shorts'a, geçemedim videolarına beş dakikada geldi yine M T K'ya gel. İzlemeden geçtim onu ittim gel ey George versene borç olmaz Michael bende de yok. Ağırdı eşek kara şimşek arabanın lastiği çok gevşek. Kafamda Jordan beynimde Michael gece yarısı eşek sessizce izler kalbimde atar adımların ritmi bu bitle yüksel. Gözlerim kapanır, müzik başlar, sokaklarda dans eder, söyleyen bu sözler ey George versene borç olmaz Michael bende de yok. Ağır eşek kara şimşek arabanın lastiği çok gevşek. Beğendiyseniz abi e, shorts'a atmayı düşünüyorum ve Brawl Stars karakterlerini koyacağız ama böyle dans eder hali. Mesela ben belki editte koymuşumdur bu arada. O kliple beraber yapsak mı? Buraya kadar izleyen herkes şu şarkıyı az önceki söylediğim şeyi on üzerinden puan versin. onda dokuz ya da iyi, kötü ya da e, ortalama falan yazarsınız yani. Ona göre belki bu halini de shorts atarız. Belki bir belki bir ihtimal. Bu atılabilir. Oy boy.